Unut demek kolay. Gel bana sor bir de. Unutamıyorum işte. Unutamıyorum. İşi şey var şuramda beni kahreden. Şuramda tam yürüğümün üstünde çakılı duran bir şey var. Elimde değil. Söküp atamıyorum. Dalıp dalıp gidiyor gözlerin derinlere Kimi görsem biraz sana benziyor Seni hatırlatıyor şu bulut, şu gökyüzü Şu kayalıkları döven deniz. Şu hüzünlü melodi Şu napoliten şarkı bir zamanlar beraber dinlediğimiz Boyuna seni düşünüyorum. Durmadan. Şimdi diyorum o ne yapıyor acaba? O güzelim gözleri kime bakıyor? O canım ellerin nerede? Oysa günler o günler değil. Akşamlar o akşamlar değil. Ve kalan şimdi sadece özlemin geceler. durup durup seni büyütüyorum içimde. Seninle acılar büyütüyorum. Yeni yeni kederler büyütüyorum. Dayanılmaz. Kirli sular yürüyor iliklerime. Bir zehir karışıyor kanıma anlıyor musun? Bir daha görsem diyorum. Bir daha görsem bir gün olsun, bir dakika olsun. demek kolay. Gel bana sor bir de. Hatırladıkça gözyaşlarımı tutamıyorum. Dilimin ucunda sen. Başımın içinde sen. Keder misin? Ecel misin? Nesin sen? Unutamıyorum işte. Unutamıyorum. Unutamıyorum.